Fransa'da yarım asırdır yaşayan Türklerle ilgili röportajlarımız devam ediyor. Bugün de Şemsi Nehir Bey ile birlikte beraberiz ve kendilerinden Fransa'ya geldiklerinden o günden bugüne yaşantıları ile ilgili bize bilgiler verecekler. Şemsi Bey, Fransa'ya ne zaman geldiniz?
Fransa'ya gelişim benim 25 Ağustos 1967'de Kapıkule hudut kapısından ayrılışım başlar. İşte o günden beri zaten hedefimiz Fransa'ya gelmekti. Biraz zor da olsa geldik, ulaştık. Ben geldiğim zaman burada benden daha önce gelen hemşehrilerim vardı. Onlar beni karşılayacağı, benimle ilgilenecekleri için biraz tabii umutlu, güvenli geldim. Ve nitekim de öyle oldu. Beni karşıladılar, bana çok yardımcı oldular. Tabii Türkiye'den ayrılışıma haliyle bir de duygusal bir insanım ben. Geride bıraktıklarıma çok yani kısa sürede <laughs> özlesem de burada bulunan hemşerilerimle beraber hoşça vakitler geçirdik. Onlardan yardım aldım. İş bulmada çok yardımcı oldular. Hayatta olanlar var, öbür dünyaya intikal edenler var. Kendilerine Allah'tan rahmet diliyorum. İşte böyle
Yani siz diğerleri gibi Sirkeci'den trenle gelmemişsiniz anladığım kadarıyla.
gelmedim efendim. Burada benden önce gelen abilerimiz vardı. Hatta İstanbul'da Burhan Cumhur vardı. O da vefat etti. Allah rahmet eylesin. O işçi getiriyordu buraya. Otobüs kiralamıştı. Buradaki hemşerilerim hatta benim babam benden önce buraya gelmişti.
Babanız gelmiş buraya.
Evet. Babam beni davetiye yoluyla buraya getirmişti. Zaten haberim vardı. Fakat babam burayı pek sevmemişti. Biraz 49 yaşında falan gelmişti.
O da mı terziydi? Babanız da mı terzi?
Değildi. Babam Türkiye'de orman muhafıza memuruydu.
Evet.
Fakat bir görevinde bir problemden dolayı ayrılmak zorunda kaldı. Tabii biraz ailede moral bozgunluğu oldu. O buraya geldi. 65 yılının Mayıs ayında geldi.
Fakat burayı sevmemişti o. Onunla mektuplaşıyorduk. O bana buradaki terzilerin daha iyi olduğunu, kendisinin burada fazla kalmayacağını, beni askerliğimi bitirdikten sonra beni buraya getirmek istediğini söyledi. Ben de onun üzerine gelmiştim. Ve nitekim de ben buraya geldim. Babam 67 yılının Aralık ayında Türkiye'ye temelli döndü gitti. Kalmadı fazla yani. O getirdi beni.
Evet.
Hemşerilerim de vardı burada. 3-5 kişi vardılar. Onlar bana yardımcı oldu ve böylece Paris'teki hayatımıza alışmış olduk.
Evet.
Böylece hayat sürdü gitti.
Tabii siz anladığım kadarıyla Şemsi Bey fazla bir zorluk çekmediniz. Çünkü sizin daha evvel hemşerileriniz, tanıdıklarınız vardı. Size yardımcı oldular burada haliyle. İş ve ev konusunda, her konuda değil mi?
Evet, bunları zaten tutmuş. Hatta kendi çaplarında küçük bir atölyeleri, ortak çalıştıkları yer vardı. Ben o ekiple hemen bütünleştik işte, onlarla kaynaştık, çalışmaya devam ettim. Daha sonra ben dışarıda iş buldum. Böylece kendimizi geliştirdik. Yani Fransa'ya, tabii Paris'e intibak etmek o kadar da kolay değil. Bir de Fransızca bilmiyorum tabii.
Evet.
22 yaşında idim o zamanlarda buraya geldiğimde. Hemen askerliğimi bitirip geldim. Böylece zorluk çekmedik desek de yani çektik yani zor, biraz zor oldu ama gençliğimiz de vardı işte. Böylece daha sonra 75 yıllarında falan da ben bekar gelmiştim. Evlendim. Eşimi getirdim. Beraber evlendik işte. <laughs> Hemen düğünümüzde bir hafta sonra buraya. O zamanlar böyle Fransa'da oturma müsaadesi falan almak çok kolaydı.
Evet.
Hiçbir zorluğu yoktu yani. Eşim için tabii zorluklar oldu. Dolayısıyla çocuğumuz oldu. O yılın 75 yılında evlendim hemen onun akibinde. Fransa'da işte ondan sonra üç tane oğlum oldu evliliğimizden sonra.
Allah bağışlasın. Hı.
İşte çalışmaya devam ediyoruz. Dışarıdan iş alıp evde çalıştığımız olmuştur.
Hı.
Dışarıda atölyelerde çalıştık. Böylece
Ama siz genel olarak bu moda evlerinde değil mi? Bayağı tanınmış moda evlerinde de çalıştınız siz.
ben efendim geldiğimden beri bu hazır giyimin hep lüks kısmında alıştım. Hep oralarda çalıştım.
Yani bayağı lüks yerlerde çalıştım ve halen de emekli olduğum yer Yves Saint Laurent. Orada çalışmaya da devam ediyorum.
Yves Saint Laurent'de çalışıyoruz, devam ediyorsunuz.
Çalışmaya devam ediyorum oradan. Orada tanıdıklarım var, beni tanıyanlar var. Yani ben ayrılmak istesem de onlar gitme bizimle kal diye iyi davranıyorlar bana.
Bırakın.
Hala orada devam ediyorum yani resmi olarak.
Evet. Evet. Peki ilk geldiğiniz yıllarda diğer röportaj yaptığımız, görüştüğümüz kişilere de soruyoruz da Türkiye'nin neyin özlemini çektiniz burada? Bir özlem çektiniz mi? Bir hasret mi duydunuz bir şey? Mesela yemek konusunda olabilir veyahut da dostluklar konusunda olabilir. Türkiye'nin belki havasını, böyle bir özleminiz oldu mu burada?
Efendim, tabii ki oldu. Hem de çok oldu yani bana göre çok oldu. Ben Sakaryalıyım. Çocukluğum orada geçti. Bizim yöremiz çok güzel bir diyar oralarda. Yani o Sakarya'daki o kültürün içinde yetiştiğim için buraya geldim. Tamamen yemek konusu değişik. Mutfaklar değişik. Hatta buralarda Paris'te işte Türk yemeklerine benzeyen Yunanlı restoranlar, Ermeni, bizden daha önce gelen Ermeniler var. Onların restoranlarında Türk yemeklerine benzeyen yemekleri arıyorduk yani. Hatta bu Lafayette'de restoran vardı, Diamanter.
Evet.
O Diamanter restoranında sıkça gidip Türk yemeklerine tam yani bizim Sakarya yöresine uymasa da orada Türk yemekleri yediğimiz oluyordu.
Evet, benzer yemekleri yiyebiliyordunuz.
Evet.
Peki Şemsi Bey, o yıllarda Fransızların Türklere bakışı nasıldı? Türkleri nasıl düşünüyorlardı? Nasıl görüyorlardı?
Vallahi açıkçası ben geldiğim yıllarda yani çok ilgilenmeme rağmen fakat çok Fransızca belki bilmediğimden dolayı Fransızların bize iyi davrandığını hissediyordum. Böyle çalıştığımız iş yerlerinde iyi karşılanıyorduk yani bunu hissediyordum. Yani benim tahminimden daha iyi davranıyorlardı. Fakat sonraki yıllarda zaman geçtikçe bazı siyasi gerilimler işte Türkiye ile Fransa'nın arasında yapılan propagandalardan halk da etkilenip bize iyi bakmadıklarını tahmin ve hissetmeye başladım.
Daha sonra bizden sonra yani bizim geldiğimiz yıllarda burada belli ülkeden gelen vatandaşlar vardı. Yugoslavlar, İspanyollar, İtalyanlar vardı. Daha sonraki yıllarda tabii Afrika'dan çok gelmeye başlandı. Hatta ben şu anda bile bir Paris'in banyosunda oturuyorum. Bulunduğum çevre çok değişik bir görünüme büründü. Yani çok eski o ilk geldiğim yıllar bilseydim ki bugünkü durum gibi bir hayat, yani ortamla karşılaşacağımı bilseydim belki gelmek de istemeyebilirdim.
Evet.
Yani böyle durumlar oldu. Ama tabii bu yaşa kadar da geldik yani.
Evet.
22 yaşında geldim. Bugün 79 yaşındayım.
Maşallah.
Yani alıştım. Benim burada çocuklarım var, yetişmiş. 3 tane oğlum var. Torunlarım var.
Maşallah.
Onlara uzak kalmamak adına temelli Türkiye'ye gitmiyorum sayılır yani. Çok gitsem de az zaman giderim Türkiye'ye. Türkiye'ye bağlılığım hala devam eder. Oradaki insanları gene hatta ortamı çok özlerim yani. Çok hoşlanırım yani Türkiye'ye gittiğimde etrafımda, akrabalarımla buluşmak, sohbet etmekten arkadaşlarımla çok hoşuma gider yani.
Peki çocukların kültür durumu nasıl? Türkiye'ye bağlılıkları nasıl? Türkiye ile ilişkileri nasıl Şemsi Bey çocuklarınızın?
Valla bizimle büyüdükleri için Türkiye'ye en az benim kadar bağlı olduklarını görüyorum. Açıkçası hoşuma da gidiyor yani. Çok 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 konuda bağlılar yani. Çok bağlı olduklarını hissettirirler bana yani.
Hı. Güzel.
Yani tuttukları futbol <laughs> takımlarından tutun da birçok Türkiye'nin bir hassas konularda problem olduğu zaman ki tartışmalardan da görür, yaşarım.
Evet.
Çok bağlılar Türkiye'ye.
Evet, bu güzel bir şey tabii insanın ülkesine bağlı olması. Peki geldiğiniz zaman biraz tanıdıklarınız olsa da o günkü şartlarda fazla bir Türk toplumu yoktu. İlk günler, ilk geldiğiniz yıllarda nerelerde vakit geçirirdiniz? Böyle bir Türklerle buluşma falan olur muydu?
Tabii geldiğim zaman hani yabancı bir şehire geliyorsunuz. Belli bir alıştığınız kültürden kopup gelmişsiniz. Kendinize benzeyen insanları arıyorsunuz haliyle. İşte eş dost aracılığıyla benden önce gelen Türklerin Paris'te o zamanki Türk deyimine uygun Kade kahvesi diye bir kahve duydum. Oraya gelip Türklerle karşı tanışıp görüştüğüm zaman yani çok yakınımla görüşmüş gibi kendimi <laughs> hissediyordum. Öyle durumlar yaşadık yani. Türklere arayıp sormak yani istiyordu canım. Arkadaşlar edindik onların arasından. Onlarla vakit geçirdik. Ben tabii bulunduğum aileme çok bağlı ve duygusalım da. İlk geldiğim zaman 2 yıl Türkiye'ye gidememiştim. Türk Hava Yolları'nda Fransa'ya seferleri yeni başlamıştı galiba. O ilk bu seferi yapmaya başladığı zamanlar Türkiye'ye gittim. Ondan sonraki de yıllarda da her sene hemen hemen giderim yani.
Evet, Türkiye'ye bağlarımız devam ediyor dersin.
Evet, ben Türkiye'ye bağlıyım yani.
Evet, evet. Kültür olarak anladığım kadarıyla iki kültürü bir arada yaşıyorsunuz ama daha fazla Türk kültürünü yaşıyorsunuz.
Aynen öyle. Ben Fransa'da, <laughs> vücudum Fransa'da olsa da yaşadığım kültür daha çok Türk kültürü diyebilirim yani.
Evet.
Ama Fransa'dayız tabii. Bulunduğumuz yere de uymak durumundayız. Böyle bir şey, ben Türk'üm, yani Türk kültürünü illa burada yaşatmak gibi bir şeyim yok.
Gayet.
Bulunduğumuz yere uymak icap eder.
Evet. Uyum sağlamak tabii yaşadığım.
Evet, evet, uyum sağlamaya çalışmak lazım. Saygılı olmak lazım bulunduğunuz yere.
Zaten gördüğümüz kadarıyla Şemsi Bey, ilk gelen Türk toplumu hakikaten yasalara, kanunlara saygılı ve bütün Fransızların saygıyla karşıladığı kişiler olmuşlar. Bunu Fransızlardan da biz duyuyoruz. Diğerlerinden de. Tabii şimdiki durumlar biraz değişti. Acaba Türk toplumunun fazla artmasından mı? Yine diğer ülkelere, Afrika ülkelerine bakaraktan bizim Türk toplumuna fazla bir kötü bakışları yok gördüğümüz kadarıyla.
Ben de öyle tahmin ediyorum, öyle görüyorum. Değil, yalnız Fransız halkının söylemlerden, gazetelerde, televizyonlarda, şimdi o zamanlar Fransa'da fazla televizyon kanalı da yok. Devlet televizyonları vardı.
Evet.
1, 2, 3 yani vardı. Daha sonra özel televizyon kanalları çıkınca Türkiye'nin aleyhinde veya lehinde de hareket edenler var. Bundan etkilendi galiba toplum.
Pek eskisi gibi olmadığını hissediyorum yani. Çok olmasa da. Tabii diğer toplumlardan Türklerin daha değişik, daha saygıya mazhar olduklarını görüyorum yani, tahmin ediyorum. Daha öyleler yani.
Peki Şemsi Bey, Türkiye'ye gittiğiniz zaman tabii her ne kadar olsa da bir Avrupa bir ülkesinden gidiyorsunuz. Size yabancı gözüyle baktıkları oluyor mu oradaki Türk toplumunun bir davranışlarında falan bunu fark ediyor musunuz? Bir hissetme oluyor mu?
Valla ben şöyle hissediyorum. Ben gittiğim zaman benim yapım itibariyle veya Türkiye'ye çok yakın duruşumla, bağlılığımla çok bir şeye maruz kalmıyorum. Öyle kötü bir bakışa, Avrupalı bir bakışına maruz kalmıyorum. Yalnız şöyle bir şey oluyor, bunu çok fark ediyorum. Avrupa'dan biz yani çok dikkat etsem dahi konuşmamda, hareketlerimde, ben Sakaryalıyım. Bizim bulunduğumuz yörenin kendine has bir kültürü, davranış biçimleri var. Oraya uymak istesem dahi benim Avrupa'dan geldiğimi esnaf hissediyor yani. Bunu hissediyorum ben. <laughs> Avrupalı böyle bir restoranda olsun, bir alışverişte yani sanki adam benim Avrupa'dan geldiğimi anlıyor. <laughs> Böyle bir durum hissediyorum.
Evet. Yani bu durum karşısında Fransa'ya geldiğiniz için memnun musunuz?
Ben memnunum galiba. Çünkü bazen böyle durup düşünürüm. Ben Türkiye'de kalsam ne olurdu? Buraya geldim, benim için daha mı iyi oldu böyle düşündüğüm oluyor. Ama geldiğime memnunum yani. Çok bir şikayetim yok yani.
Evet. Şemsi Bey, bana zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Ben bir şeyler sorup öğrenmek istedim toplumumuz adına. Ama benim unutup sormak istediklerimi, unuttuklarım varsa, sizin söylemek istediğiniz bir anınız varsa buyurun, sizi dinliyorum. Unutamadığınız bir anınız varsa Fransa ile Türkiye ilişkileriyle olsun, buradaki Türk toplumu ile ilgili olsun veyahut da bilmeden bir yanlış bir yola saptığınız, yani daha doğrusu adres ararken falan yanlış bir şeyler oldu mu? Veyahut da Fransızca bilmediğiniz için ekmek alırken yanlış bir şey söylediğiniz oldu mu? Böyle bir şeyler hatırlıyor musunuz? Var mı böyle bir anılarınız söyleyebileceğiniz?
Valla size aktarabileceğim kayda değer bir olay olmadı desem anı olarak Çok unutamadığım bir olay olmadı. Yalnız bir olay olmuştu. Şu anda aklıma geldi ne oldu diye hayatımda.
Evet.
Tam yılını hatırlamıyorum ama 1972'li yıllarda, 73'lü yıllarda olabilir belki. Türkiye'ye Türk Hava Yolları ile gitmek için bilet aldım. Operada bir ajantaları vardı. Türk Hava Yolları'nın Aveni Opera'dan. Oradan almıştım. Fakat çok bilet satıldığı için ve Orly Havaalanı'nda uçağı almak istememişlerdi. Çok sinirlendim, üzülmüştüm. İlk defa böyle bir şeyle karşılaştıydım. Fakat orada bir yetkililerden rica, minnet, hatta başkalarından da yardım isteyerek uçağa binmiştim. Böyle bir anım oldu. Bunun haricinde çok böyle bir yanlışlık olmadı yani.
Evet.
Böyle bir anım vardır belki ama şu anda hatırlayamıyorum.
Doğrudur, doğrudur. Peki, teşekkür ederim Şemsi Bey.
Rica ederim.
Gerçekten çok güzel bir sohbet oldu. Güzeldi. Çok çok teşekkür ederim. 20 dakika konuşmuşuz.
Çok çok teşekkür ediyorum beni ağırladığınız için.
Rica ederim. Rica ederim. Ne demek, ne ağırlaması.
Ben de size başarılar temenni ediyorum.
Teşekkür ederim.
İnşallah yakında gene görüşmek umuduyla.
İnşallah, inşallah.